Yine merhaba arkadaşlar. Şimdi yaptığımız 10 tırnaktan, yani yaptığım 10 tırnaktan bir çember yapacağız. Yani şöyle diyebilirsiniz. Pençe çemberi. Evet, iki tanesini alıp böyle birleştiriyoruz. Ama şuradan şu ucu birleştirmeye dikkat edin. Böyle. Ardından öbürünü alıyorum. Sonra oranın şurasından geçiriyorum. İsterseniz daha güvenli olsun diye en son sıkıştırabilirsiniz, yani şöyle ezebilirsiniz. Neyse. Şimdi onların hepsini takıyoruz. Ve arkadaşlar çemberimiz güzel büyük bir çember karşınızda. Ve çember güzel, çember de gidebiliyor. Ama parçalanabilir, dikkat edin. Tamam. Ve şimdi öbür videomuzda, öbür origami videomuzda görüşürüz. Bye.